Sev yine, yeniden sevgili. Ölüme meydan okurcasına, yalnızlığı eskitircesine. Tekrar bak gözlerime. Muhtacım varlığına, sesine, sevgine. Senden sonra hazan olmuş yüreğim. Düşmüşüm biz derdine. Gel artık, gel artık. Gelmezsen yeşermez ki sensiz yüreğim. Yokluğun, yokluğun ölüme atılmış son bir adım gibi. Sev yine, sev yine yeniden sevgili. Yokluğun kalbimin derinliğine batmadan çık gel. Gel ki bahara dönsün yüzüm. Elvedaya sığsın tüm hüznüm. Ve bil ki, bil ki seni seviyorum. Budur benim son sözüm. Ben sensiz, imlası bozuk bir cümleyim sevgili. Düzelt, düzelt ve sev, sev yine, yeniden sev. Sev yeniden, ölüme meydan okurcasına, yalnızlığı eskitircesine, tekrar bak gözlerime. Ben sensiz, imlası bozuk bir cümleyim sevgili.